bir birinci Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz altmış yedi Ata Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa yüz altmış yedi Hazırlık. Darbe kavramı sizde ne gibi çağrışımlar yapmaktadır? Belirtiniz. Cevap: darbe kavramı genellikle hükümetin zorla devrildiği veya askeri bir müdahalenin gerçekleştiği siyasi olayları akla getirir. bir birinci Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa yüz altmış yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.